Öncelikle geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür.
E, deprem anında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Vallahi deprem anında Malatya'daydık, evimizdeydik. Ee, birinci sallanmada çok kötü bir sallanma oldu. Hemen evimizden dışarılara çıktık. Tüm millet olarak Malatya'da. İkinci sallamada zaten binalarımızın kökü, Malatya'da çoğunlukla binalar çöktü. Bunlar yani.
E, peki biliyorsunuz ki burada misafirsiniz şu an. E, otelden memnun musunuz?
Aa, bu otelde çok memnunuz yani. Buradaki bizi buraya yerleştiren Kaymakam Bey'den, belediye başkanlarımıza, otel görevlilerimizden Allah razı olsun. Hepsi bizleri çok yani kucak açtılar, sevgi dolusu kucak açtılar burada. Hepsinde Allah razı olsun yani. Bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan geçmiş olsun. Reşadiye Belediyesi Kaplıca Termal Otel, Otel'de misafir olan depremzedelerimizle birlikteyiz. Ee, hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum.
Sağ olun, teşekkür
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz kısaca?
Ee, adım Mehmet Gök. Ee, Malatya'dan geliyoruz buraya. Ee, eşim, üç çocuğumla beraber. Yani depremzede olarak bizlere hani kapılarını açtılar sağ olsunlar. Buraya gelmemize vesile oldular. Yani şu anlık böyle yani. Buradayız yani.
Ee, deprem anındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Deprem anını hani şöyle söyleyeyim, yaşamayan bilemez. Ee, yani hiçbir şey televizyonda görüldüğü gibi değil. Hakikaten e, içinde olan bilir. Gerçekten zor anlar yaşadık çoluk çocuğumuzla beraber. Ha, çok şükür sağlık saatimiz yerinde. Tabii kaybettiğimiz vatandaşlarımız oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum buradan. Durumlar o şekilde yani. Hani Allah kimsenin başına vermesin yani, zor bir durum.
Ee, peki Reşadiye Belediyesi'nin açmış olduğu otelinden memnun musunuz?
Valla öncelikle belediye başkanımızdan, devletimizden hani e, çok sağ olsunlar yani bize bu imkanları sunduğu için, artı çalışanlarımız olsun. Herkes gayet ilgileniyor. Hani Milli Eğitim Bakanlığı olsun, çocuğumuzu okula yazdırdılar sağ olsunlar. Bütün eksiklerimiz gideriliyor burada. Hani otelden de memnunuz. Yeme içme konusunda da sağ olsunlar. İlgilenme konusunda da herkes yani elinden gelen fazlasıyla yapıyorlar. Hepsi hepsine tek tek teşekkür ederim buradan. Sağ olsunlar yani.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buradaki aktivitelerden memnun musun?
Çok memnunum. Bize çok iyi baktılar.
Ha.
Elazığ'dan geliyoruz biz.
Şu an çok mutluyum. Akşam etkinlik yaptılar. E, Dün hayatımın en güzel günüydü. Bugün de yapacaklar galiba.
Oyunlar falan oynuyor musun?
Hı hı, oynuyorum evde.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ha, evet.
Nedir?
Ee, bu otele ilk defa geldiğimizde biraz depremden sarsılmıştık.
Hı hı.
Yani korkmuştuk. Ama geldiğimizde yani anahtarlarımızı aldık, odamıza girdik. Bir günde hemen alıştık yani. Bu otelde hep etkinlik yapılıyor. Yani bu otel çok güzel.
Memnunsun yani, öyle mi?
Evet, çok memnunuz.
Peki, teşekkür ederiz sana da. Senin de söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Var.
Nedir?
Depremde deprem oldu yarın. Burada dedi Kudüs'ten depremden dolayı.
Evet.
Burası çok güzel, beğendim.
Memnun musun buradan?
Hı hı.
Oyunları oynuyor musun peki?
Hı hı.
Tamam, sana çok geçmiş olsun.